Tam gibiydi ama yok gibiydi işte. Bilmem ne, son günlerimden nerede hissettim bu şey ben yarım kaldı. Bakarken sana diyemedim hayır. Konuşmak yok ay bakışalım ayrı. İlişki ben yanımda vardı. Oh, günler. İyi geceler arkadaşlar. İlk defa Bodrum'da 12'den sonra sahnedeyim. Süper bir his. Şimdi senin aşkın toz duman, toz duman, toz duman, toz duman, hep toz duman. Ben yanacağım sonsuza kadar. Oh, oh. Yokken duydum.
Üzgünüm açıkçası, turizm bölgesindeyiz. Ülkemizin döviz gelirine ihtiyacı var. Kendim kişisel olarak değil de ülkeyi, çalışan esnafı, mekanları, iş yeri sahipleri düşünerekten böyle bir açıklama yaptım. Yani üzgünüm açıkçası müzik yasağının 1'de ya da 12'de sonlanıyor olması en azından Bodrum için bu tarz tatil mekanları, tatil bölgeleri açısından üzücü bir şey. Kendisi bilir diyorum, her şeyi bildiği gibi bunu da bildiğini düşünüyorum. Hani kendi yorumudur. Dinlemedim, izlemedim. O yüzden bir şey de söylemek istemiyorum pek hakkında. Kendi fikridir, beyan etmiştir. Beni enterese etmez falan. Çalıştığım birkaç proje var. Gitti diye bir parçamız var. Yaz bitmeden onu da hazırlayıp, klibini çekip dinleyicilere sunmayı planlıyoruz. 1-2 ay içinde birkaç parça yayınlayacağım diyebilirim şu an. Tüm sevenlerimin, sevmeyenlerimin, dinleyicilerimin, dinlemeyenlerin bayramı kutlu olsun diyorum. Tüm Türkiye'nin bayramı kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Müzikle kalın. İyi günler diliyorum. Bay bay.
Kazandım ben kazanmamın son treni. Durduramam olduğum yerde kaldım ama. Senin aşkın toz duman, hep toz duman, hep toz duman. Ben yanacağım sonsuza. Çıkma sebebimi hemen açıklamak istiyorum. Şöyle bir şey oldu. Saat 19.45'te uçağımız vardı. İstanbul'dan Bodrum'a. Fakat 3 saat ertelendi. Normal şartlarda o uçağa binseydim yetişemiyordum. Ama Dalaman'a gittim. Dalaman'a uçtum. Oradan 2,5 saat yol geldim. Şimdi indim. Ütüsüz tişört, ütüsüz gömlekle çıkıyorum yani. Kusura bakmayın geç kaldığım için ama kendimi buna zorladım. Başka birisi olsa belki gelmeyebilirdi ama ben kendimi buna zorladım ve şu an sahnedeyim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Şimdi o zaman Bonitalar bir ses verebilir mi? Yine dinliyor, bakınca beni dinliyor. Kimin diyorsam sizde. Hatırlamak istiyorum tüm olanları. Telefonum çalar arada.
Ödeniyor hesap. Ne göreceksen gördüm, bundan sonrakiler ekstra ya. Alayına rest. Şu sen geceden Isabel, Isabel, Isabel. Isabel, Isabel, Isabel.